Herkese merhaba, Güvenlik Sistemleri Official kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit Özalp. Bu videomuzda sizlere Neutron DVR kayıt cihazlarında cep telefonu izleme ayarları nasıl yapılır, cep telefonu uygulamasına DVR kayıt cihazı nasıl kaydedilir ve DVR kayıt cihazının network ayarları, internet izleme ayarları nasıl yapılır, bunlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, Neutron DVR kayıt cihazlarının cep telefonundan izlenebilmesi için öncelikle bizim DVR kayıt cihazımızın network ayarlarını yapmamız gerekiyor. Network ayarlarını yaptıktan sonra izleyeceğimiz cep telefonlarına gerekli olan Neutron cep uygulamasını indirip cihazımızın seri numarasından kaydetmemiz gerekiyor. Neutron DVR kayıt cihazları P2P dediğimiz bulut sistemi ile çalışıyor. Önceden bir kamera sisteminin internet üzerinden izlenebilmesi için modem port yönlendirmelerinin yapılması gerekiyordu ve sabit IP'miz olması gerekiyordu. Yeni nesil DVR kayıt cihazlarında artık sabit IP'ye ihtiyacımız yok. Bizim cihazımızın P2P özelliği sayesinde, yani bulut server izleme özelliği sayesinde ilk olarak DVR kayıt cihazımızın network ayarlarını yapıp buluta bağlanmasını sağlıyoruz. Devamında da DVR kayıt cihazının seri numarasından, QR kodundan cep telefonumuza kaydedip internet üzerinden izleme yapabiliyoruz. DVR kayıt cihazımızın izlenebilmesi için arkasındaki network girişine çalışan bir internet kablosu takılı olması gerekiyor. Bu çok önemli. Kabloyu taktığımızda DVR kayıt cihazının arkasında sarı ve yeşil ışıkların yanıp yanıp sönmesi gerekiyor. Cihazımızın kablolu internet bağlantısını yaptıktan sonra bizim DVR kayıt cihazından network menüsüne girip gerekli ayarları yapmamız gerekiyor. Sizler için kurmuş olduğumuz demo sistemde internet bağlantımızı yapıp internet izleme ayarlarının ve cep telefonu uygulama ayarlarının nasıl yapıldığını tarif edelim. Öncelikle DVR kayıt cihazımızın internet kablosunu takıyorum. Daha önceden bu kabloda internet olup olmadığını mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. DVR kayıt cihazını da taktığınız zaman da arka tarafta sarı ve yeşil ışıklarının yanıp yanıp sönmesi gerekiyor. Kameramızı yakın plana alıp cihazımızın internet ayarları nasıl yapılıyor monitör üzerinden gösterelim. Kameramızı yakın plana aldık. Mouse'umuzu sağ tıkladığımızda ekrana gelen seçeneklerde ana menü, kılavuzu, kayıt modu, kayıt izleme gibi biz kılavuz moduna giriyoruz.
Kılavuz moduna girdiğimizde burada bize açılışta göster gösterme diyor. Açılışta gösterme seçeneğini seçebiliriz. İleri dedik. Arkadaşlar burada cihazımızın tarih saat ayarını yapabiliyoruz. Sonraki dedik. A tekrar test için yeniden dene. Yani bu cihaz şu an internet kablosunu taksak da cihazımızın internet ayarları yapılmamış durumda. Hemen bu menüde ağ ayarları bölümüne geleceğiz. Ağ ayarlarına girdiğimizde DHCP seçeneğini etkin yapacağız. DHCP dediğimiz özellik bağlı olduğu ağdaki IP adresini kendisi otomatik alıp bütün ayarları kendisi yapıyor. Bakın şu an 192.168.2.25 gözüküyor. Ağ ayarlarına geldim. DHCP etkin yaptım. Tamam dedim. Bir süre bekledikten sonra yeniden IP adresini almasını tekrar dene dediğim zaman burada test ağ geçidi okey, test ağ ayarları okey, test DNS okey dediği an şu an bizim bu DVR kayıt cihazımız bulut sistemine bağlandı. DVR kayıt cihazımız bulut sistemine bağlandıktan sonra sonraki seçeneğine basacağız. Bu sayfada bizim mobil uygulamamızı indirebileceğimiz, telefonumuzun QR kod özelliği varsa mobil uygulamamızı indireceğimiz sayfalar geliyor. iPhone ve Android için ama bizim buna ihtiyacımız yok. Neutron DVR kayıt cihazları bu serilerde NMSS AHD olanı kullanıyor. Sonraki dedik, SN numarası geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Bu SN numarasını Neutron NMSS AHD uygulamasına okuttuğumuz zaman seri numarasını otomatik olarak ekleyebiliyor. Eğer cep telefonumuzun kamerasından biz bu seri numarasını okutamazsak iptal diyeceğiz. Burada ana menü diyeceğiz. Ana menüde versiyon bölümüne geleceğiz. Versiyon bölümüne geldiğimizde arkadaşlar cihazımızın seri numarasını gösteriyor bize ve net durumu bağlandı gösteriyor. Ne demek istiyor? Bulut sistemine bağlandı ve bu seri numarasıyla isterse QR kodu telefon numaramız okumaz ise buradaki seri numarasını elle girerek DVR kayıt cihazımızı cep telefonu uygulamamıza tanıtabiliriz. Biz yine seri numarasıyla devam edelim. Çıktık, sağ tıkladık, kılavuzu dedik, sonraki dedik, sonraki dedik. Burada hepsi yeşil oldu. Bir daha sonraki dedik. Bir daha sonraki dedik. SN numarası geldi. Şimdi cep telefonumuza gerekli olan uygulamamızı indirip uygulama üzerinden ayarların nasıl yapılacağını tarif edelim.
Cep telefonumuzun üzerinden Play Store'ya girip arama kısmına NMSS yazıyoruz. Ekrana farklı NMSS'ler geliyor. Bizim için önemli olan bu cihazda NMSS AHD programını kullanıyoruz. Yükle dediğimizde cep telefonumuza NMSS AHD programı yükleniyor. Program yüklendikten sonra programı açıp gerekli ayarları yapmamız gerekiyor. Programımız yüklendi. Programımıza aç diyorum. Açtığım zaman bizden erişim izni istiyor. Bu izinleri vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu programda görüntü izlerken anlık resim alabiliyoruz ya da o anki görüntüyü telefonumuza kaydedebiliyoruz. İzin ver dedik. İzin verdikten sonra gizlilik bildirimi, gizlilik sözleşmesi bölümü geliyor. Hemen onu yüklesin. Okudum dedik, geçtik. Burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. NMSS AHD programında isterseniz sistemin bulut üzerinden izlenebilmesi için gerekli olan bulut sistemine kayıt yapabiliyoruz. Burada kayıt dediğimiz zaman telefon numarası ya da e-posta bilgilerine girip kayıt işlemini bitirebiliyoruz. Ama biz kayıt olmayacağız. Geriye dönelim. Sol alt tarafta sarı bilgisayar işareti var. Sol alt tarafta buna bastık. Sarı bilgisayar işareti bastığımızda lokal izleme, yani kayıt olmadan izleme bölümüne geliyoruz. Burada kayıt olmadan izleme bölümünde cihaz eklemek için artıya tıklayın diyor. Artıya tıkladığımızda bize cihaz adı soruyor. Biz cihaz adına Ofis deneme diyoruz. Seri numarasına istersek cihazımızın QR kodunu okutuyoruz. İstersek elle yazıyoruz. QR kodu okut dediğim zaman kamerayı kullanmaya izin ver diyor. Uygulamayı kullanırken izin verdik. Arkadaşlar bu şekilde seri numarasını açtı ve ekrana cihazımızın seri numarasını yazdı. Burada dikkat etmemiz gereken nokta, seri numarasını yazdıktan sonra diğer bölümüne basıyoruz. Cihazımızın kullanıcı adı ve şifresini tuşluyoruz. OK'ye basıyoruz. Şu an cihazımız programa kaydedildi. Programa kaydetmesi bu şekilde basit. Hemen sağ tarafta bulunan tik işaretine basıyoruz. Cihazımıza bağlandı. Ön izlemeyi başlat dediğimizde cihazımıza bağlanıp canlı olarak kamera görüntülerini izlemeye başlayabiliyoruz. Cep uygulamasının farklı özellikleri var. Kayıt izleme, ekran görüntüsü alma, izlediğimiz görüntüyü ekrana kaydetme gibi. Biz bu özelliklerin nasıl kullanıldığını ayrı bir videoda detaylı olarak tarif edeceğiz.
Programa geri dönüp eğer biz bu cihazımızı başka bir kullanıcıya vereceksek kolaylıkla şurada kalem işaretine bastık. Seri numarasını gördük. Düzenle, kopyala, cihazı yenile, paylaş diyor. Paylaşa basıp seri numarasını WhatsApp'tan istediğimiz birine gönderip kolaylıkla cihazın başında olmasa bile seri numarasını kopyala yapıştır yaparak programa kaydedebiliyorsunuz. Bu videomuzda sizlere Neutron kayıt cihazının cep telefonu izleme ayarları ve internet izleme ayarları nasıl yapılır bunlardan bahsettik. Kanalımıza abone olup bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.